<laughs> Bir saniye. Sırf aşağıda <laughs> bir şey söyleyeceğim. O mail gelmiş Ubisoft'tan, Skull and Bones'un betasını oynamak istiyor musun diye. Bunu niye atıyorlar biliyor musun bu maili? <laughs> Geçen close beta testi yaptılar. Influencerlar falan arasında dolmadı. <laughs> Bir lobi dolduramamışlar. Abi kimse o kadar siklemiyor ki oyunu. Yani o kadar siklenmiyor ki oyun. Abi o oyunu şu yüzden çıkarmaya çalışıyorlar. Ben bir gün bunu araştırdım. O oyun niye çıkıyor? Yani niye iptal etmiyorlar lan bu oyun dedim. O oyun Singapur diye biliyorum. Ubisoft Singapur yapıyor. Dur bir araştırayım. Aynen, Ubisoft Singapur yapıyor. Ubisoft Singapur'da ofis kurduğunda devletten şey alıyor, hibe alıyorlar, para alıyorlar, vergi indirimi ve para alıyorlar. Ama bunun karşılığında o stüdyonun üzerine çalıştığı, hani destek stüdyosu olarak çalışacak ama aynı zamanda oyun çıkarması gerekiyor. Oyunun çıkması lazım o yüzden. Çünkü çıkmazsa bütün parayı geri verecek Ubisoft. <laughs> İnanılmaz bir olay. Hani çıkarmak istemiyorlar ama çıkmak zorunda. Abi bu oyun Xbox One'a çıkacaktı ya. Ne zamandır yapılıyor oğlum Skull and Bones? İlk ne zaman gördük biz bunu? O kadar uzun zamandır bekliyoruz ki. Tabii Xbox One'a çıkacaktı direkt. Çok uzun zamandır bekliyoruz yani. Kedim yatağımı çaldı. Ustam Loki her gün böyle. Bu yani alışman gereken bir şey. Yani. Loki yastığı da çalıyor. Hemen abone olun.